Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eğer hala abone olmadıysanız lütfen abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Herkes tarafından, daha doğrusu etrafımdaki kişiler tarafından merak edilen bir şeyi konu edeceğiz bugün. Cimnastikte amut hareketi nasıl yapılır? Malum ben milli jimnastikçi olduğum için 15 yıl boyunca cimnastik yaptığım için cimnastik hareketleri merak ediliyor. Ben de bugün amut hareketinin nasıl yapıldığını öğrenebilmeniz için bir video çekmeye karar verdim. Bir kere öncelikle mutlaka cimnastik hareketlerini yapabilmeniz için vücudunuzdaki kasların kuvvetli olması gerekiyor. Çünkü jimnastikteki bütün hareketlerde vücut kaslarınızın neredeyse tamamını kullanmanız gerekiyor. O yüzden genel vücut kompozisyonunuzun iyi olması sizin avantajınız olur. Amutta da en çok kol kuvveti kullanıyoruz. Kol kuvveti bizi taşımamız açısından önemli ama bunun yanı sıra da vücut sıkılığı çok önemli. O yüzden öncelikle size kollarınızı ve vücudunuzu aynı anda geliştirebilecek çok basit iki hareket göstereceğim. Ondan sonra amut tekniğini en başlangıçtan en tepeye kadar nasıl öğreneceğiz onu göstereceğim. İlk olarak amutta kol ve vücut kuvvetini arttırmak için cephe duruşu dediğimiz, yabancı terimleri sevmiyorum. Yeni dönem plank diyor, plank diyor. Sevmiyorum onları. Biz geçmişten beri bu harekete cephe duruşu deriz. O yüzden ben geleneksel terimleri kullanmayı tercih ediyorum. Cephe duruşunu hepimiz biliyoruzdur. Bir yerlerde görmüşüzdür mutlaka. Ellerimiz omuz hizasında. Kolumuzda ortalama 90 derecelik açı var. Ayaklarımız açık ya da kapalı olabilir. Çok fark etmiyor. Önemli olan vücudunuzun dümdüz olması. Yani kalça yukarıda ya da aşağıda olmayacak. Düz bir pozisyonda olacak. Bu hem amut hareketine başlangıç seviyesinde kişilerin kuvvetlenmesine, kollarının kuvvetlenmesine hem de aynı zamanda vücut sıkılığımızı arttırmamıza yarayacak bir hareket. O nedenle mutlaka her gün bunu yaparsanız amut hareketine bayağı bir destekte bulunursunuz. Bir de yine buna çok benzer bir hareket. Ayaklarınız bu kadar yüksekte olmayabilir, biraz daha aşağıda da olabilir. Ayaklarınızı yukarı koydunuz, kollarınız kulaklarınızın hizasında, kalçanızı kaldırdınız. Yine aynı şekilde vücut dümdüz bir pozisyonda, zaten amutta olması gereken pozisyon da bu. O nedenle vücudumuz sıkı, kollarımız kulaklarımızın hizasında. Bu şekilde her gün en azından başlangıçta bir dakikayla başlayıp daha sonrasında da zamanı gittikçe arttırıp üçer set yine yaparsanız amut için ciddi bir altyapı oluşturmuş olursunuz. Daha sonrasında hemen Daha sonrasında ilk yapmanız gereken şey amutta bacak savurmayı öğrenmek. Bacağımızı nasıl savuracağız? Amudu yaparken vücudumuzu bir tahterevalli gibi düşünmek lazım. Yani kollarımız aşağıya giderken ayaklarımızın yukarı çıkması gerekiyor. Bunun için de bizim özellikle çocuklara yaptırdığımız topal köpek hareketi var. Yani bir ayağımız yukarıda, bu tabi amudu hangi ayakla yapacaksanız onu daha çok çalışmanızda fayda var. Bir ayağımız yukarıda, alt ayağımızda zıplıyoruz. Eller ve ayak koordineli bir şekilde çalışması gerekiyor. Biri inerken birinin çıkması gerekiyor. Biz bunu aslında ilerleyerek yapıyoruz ama ben şimdi olduğum yerde yaptım. Siz bu hareketi yaparak bir yerde dolaşabilirsiniz. Evin bir bölümünde dolaşabilirsiniz veya olduğunuz yerde yapabilirsiniz. Gittikçe bu hareketi büyütebilirsiniz. Bu şekilde her seferinde biraz daha yükseğe çıkarak hareketi geliştirebilirsiniz. Daha sonrasında bunu yaptıktan sonra bunu da her gün 20 taneyle başlayabilirsiniz. 20 sağ 20 sol bacak 20 taneyle başlayabilirsiniz. Her gün biraz biraz arttırabilirsiniz. Daha sonrasında bizim el baş amudu dediğimiz bir amut var. Amudun ilk başlangıç aşamasıdır. Kolları devreden çıkartır, vücudunuzu sıkmayı öğretir size. Vücudunuzu kontrol etmeyi öğretir size. O nedenle ilk olarak el baş amudunu göstereceğim. Nasıl yapacağız? Mutlaka güvenlik önlemi için bir minderiniz olsun. Bu gerçekten çok önemli. Çünkü cimnastikte çok ciddi kazalar olabiliyor. Kazaların önüne geçmek için mutlaka bu şekilde bir yumuşak minder ya da en azından düşeceğiniz yere doğru yumuşak minder koymanızda fayda var. Yerde bir üçgen düşünün. Bu üçgenin tepe noktasına kafanız, alt iki noktasına da elleriniz gelecek şeklinde düşünün. Elimizi ve başımızı o şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. El baş amudunda hiçbir zaman eller kafaya yakın olmaz. Yerde bir üçgen çizdim. Hayalimde alt iki köşesine ellerimi koydum. Üst tepe köşesine kafamı yerleştiriyorum. Daha sonrasında yavaş yavaş önce kalçamı, karnımı, sırtımı kontrol edip daha sonrasında da ayaklarımı kontrol ederek amuda çıkacağım. İzliyoruz.
Evet, ellerimi alt iki köşeye, kafamı tepe noktasına yerleştirdim. Önce karnımı, sırtımı ve kalçamı kontrol ettim. Daha sonra bacaklarımı kaldırabilirim.
Evet, bu kadar <laughs> Bana basit, size bilemiyorum. Tabii ki başta zorlanacaksınız, denge problemleri yaşayacaksınız ama yaptıkça alışacaksınız. Jimnastikteki en önemli şey tekrar sayısıdır. Profesyonelde bir hareketin oluşup ortaya çıkması en az 1000 tekrardır. 1000 tekrardan sonra hareket oluşmaya başlar. O yüzden bizim işimiz çok fazla tekrar gerekiyor. Düşeceksiniz, kalkacaksınız, bir daha deneyeceksiniz ama en sonunda başaracaksınız. El baş amudunda dikkat etmeniz gereken şeyleri söylemek istiyorum. El baş amudunda kafanız size destek. Boynunuzu yeterince sıkı tutmazsanız sağ sol ön arka kaymalar olacaktır. O yüzden buna dikkat edin. Eğer arkaya düşerseniz düşüş pozisyonunu, öne düşerseniz düşüş pozisyonunu hemen tekrar gösteriyorum. Diyelim ki öne doğru, yani başladığınız noktaya doğru geri düştünüz. Çok problem yok. Onu kontrol etmesi en kolay. Gösteriyorum.
Amuttayız. Öne düştük.
En fazla dizlerinizin üstüne düşersiniz. Kendinizi yüzüstü bırakmayın. Karnınızda hafif bir ağrı hissedebilirsiniz. O nedenle mutlaka dizlerinizi kendinize çekerek inmeye çalışın. Diyelim ki yanlara düştük. O zaman ne yapacağız?
Diyelim ki böyle.
Gördüğünüz gibi yine dizlerim benim her zaman yardımcım. Dizlerinizi yere koymanız vücudunuzun yaralanmasını önleyecektir. En tehlikelisi geriye düşüş el baş amudunda. Çünkü başınızın üstünde olduğu için genellikle şunu yapıyorlar. Başımızın üstündeyiz. Boyunlarını büktükleri için boyunlarına zarar verebiliyor deneyen kişiler. O nedenle mutlaka geriye düşeceğimiz zaman kafamızı içeriye almamız gerekiyor ki hareket taklayla devam etsin.
Evet, buradayız. Diyelim ki geriye düştük.
Hemen kafamızı içeriye alıp takla hareketine geçmemiz gerekiyor ki kendimizi emniyete alabilelim. Bunu da yeterince çalıştıktan sonra artık neredeyse amuda hazırsınız. Kollarımızı da kuvvetlendiriyoruz yavaş yavaş destek hareketlerle. Bu şekilde bir sabit zemin bulup ya da sabit bir duvar bulup kendinizi biraz daha duruşa alıştırmak için destek alabilirsiniz. Benim çok, yani başlangıç aşamasında bu tip değil de duvardan destek alırsanız çok daha iyi olur. Ben şimdi kamera açısında kalmak için yardımcı materyal kullanıyorum. Yine aynı şekilde el baş amudunu yapıp vücudumuzu buraya yaslayarak da el baş amuduna destek yapabiliriz. Peki biz amudu nasıl yapacağız?
Evet, yine dediğim gibi güvenlik önlemleri nedeniyle minderi ilk gösterimde kaldırmayacağım ama daha sonrasında kaldıracağım. Çünkü yeterince iyileştiği zaman amut hareketi minder size fazlalık oluyor artık. O nedenle minderde bir kez gösterip daha sonra minderi kenara alacağım. Normal amutta da düşüş şekilleri aynı. Geriye düşüyorsak hareketi taklaya çevirmemiz gerekiyor. Öne düşüyorsak ya da yanlara düşüyorsak mutlaka dizlerimizi kendimize çekip vücudumuzu koruma altına almamız gerekiyor. Hemen gösteriyorum. En önemli kriter vücudumuzun sıkı olması. Şöyle yan durduğumuzda, iki kolumuzu uzattığımızda vücudumuzun tek bir çizgide olması gerekiyor. Hiçbir yerinde kaymalar, bükülmeler olmaması kol için de geçerli. Ne önde ne arkada, tam kulak hizasında olması gerekiyor. O nedenle vücudunuzun sıkılığı çok önemli. Hemen yapıyorum. Evet, bu klasik bir jimnastikçi düşüşüdür. Biz artık öğrendikten sonra takla yapmayı tercih etmeyiz. Ben de refleksif olarak hemen döndüm. Çünkü arkaya gidiyordu hareket. Hemen takla versiyonunu da göstereyim. Dengemizi kaybettik diyelim. Hemen aslında taklaya inmemiz gerekiyor. Ben de o hareketi daha çok göreceksiniz. Çünkü minder yok. Diğer şekilde düşüş bana daha rahat geliyor. Birçok jimnastikçiye olduğu gibi. Evet, minderimi de kenara aldıktan sonra artık alanım genişlemiş bulunuyor. Hemen amudu farklı açılardan size göstermek istiyorum. Karşıdan baktığınızda dümdüz bir vücut. Yine klasik iniş. Yandan baktığınızda dümdüz bir vücut. Diğer yönden. Evet. Her açıdan baktığınızda vücudunuzun tek bir çizgide olması gerekiyor. Amudun birçok versiyonu var. Biz amuttan köprüye iniyoruz, takla yapıyoruz ve amut jimnastiğin en temel hareketi. Bizde bütün hareketler olmasa da büyük bir çoğunluğu amuttan geçiyor. O nedenle amut hareketi önemli. Size şimdi birkaç değişik amut versiyonu göstermek istiyorum. Hemen amutta açık bacak duruş. Amutta diğer bir açık bacak duruş. Evet, şimdi biliyorum diyeceksiniz ki ya izlemesi kolay, aslında çok basit görünüyor ama aslında çok basit değil. Ben malum 3 yaşımdan beri jimnastik yaptığım için bana basit, siz de alıştığınız zaman basit olacak. Ve benim en sevdiğim amutta dönüş. İster kapalı bacak, ister açık bacak, siz bilirsiniz. Ben bazen kapalı, bazen açık yapıyorum.
Evet. Bu da amutta dönüş hareketiydi. Hepinizin bir gün amut yapması dileğiyle diyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.